Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere son zamanlarda favorim olan bir modelden bahsedeceğim. E, bu motifin tarifini yapacağım size. E, bunu genellikle ben çanta yaparlarken düz şekilde görmüştüm. E, bluz olarak da görmüştüm yabancı sitelerde, bilmiyorum arkadaşlarımızla yapanlar da olmuştur. E, ben motif olarak çalıştım. Çok da hoşuma gitti. Plaj çantasında kullandım. Çok da güzel durdu. Bir de hırkada deneyelim bakalım nasıl duracak diye düşündüm. Ve şu an onu yapıyorum. İnşallah bitmiş hali çok güzel olacak. Bunu sadece motif olarak düşünmeyin. Böyle çoğaltarak bluz da yapabilirsiniz, panço yapabilirsiniz. Daha büyük motifleri birleştirerek e, hırkalar yapabilirsiniz. E, tabii bu hayal gücüne kalmış bir şey. Nasıl isterseniz, nasıl yapmak isterseniz. E, öncelikle ipten bahsedeyim. İp genellikle e, koton ip kullanıyorum ben. Ama sizler de istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Ama bu örgüde tok durması için koton ip daha güzel yakışıyor. Başlayalım şimdi motifimizi yapmaya. Öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Benim sihirli halkam farklı arkadaşlar. Ee, sizler nasıl yapıyorsanız, eliniz nasıl rahat ediyorsa o şekilde sihirli halkanızı oluşturabilirsiniz. İpimi ben alıyorum. Bu diğer tarafa atıyorum ipimi. Buradan çıkarıyorum. Hemen bağlıyorum. Hiç yukarıya zincir çekmeden tığımı hafif kaldırıyorum. Bu şekilde tutup halkanın içerisinden geçiriyorum ve buraya bir trabzan oluşturuyorum bu şekilde. Bir trabzanımız oldu. Hemen yanına ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Buraya dört tane trabzanı tamamlayacağız. üç ve dört. Bu şekilde dört tane trabzanımızı tamamladık. üç zincir çekiyoruz. Aralarda üçer zincir olacak. Tekrar dört tane trabzan yapıyoruz. iki, üç ve dört. Böyle böyle dört tane köşe yapacağız. üç zincir çekiyoruz. iki, üç. Hemen halkanın içerisine dört trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. üç zincir çekiyoruz. Yine halka içerisine dört trabzan yapıp dört köşemizi tamamlıyoruz. Ve dört. Şimdi burada biraz şöyle sıkıştırayım. Bağlarken hemen kenara tığımın başını doluyorum. Yaptığım trabzanın başına batıp oradan çıkarıyorum ve hepsini aynı anda çıkarıyoruz. Bu şekilde dört köşemizi tamamlamış olduk. Bir üste geçerken bir zincir çekiyorum. Yine tığımı hafif kaldırıyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Elimizle burayı tutuyorum. Hemen boşluğun içerisinden tığımı dolayıp bu şekilde çıkarıyorum. Ben zincirle çıkmıyorum bir üst katlara. Bu şekilde yapıyorum. Hemen yanına ikinci trabzanımızı yapıp boşluğumuzun içine iki trabzan yapmış olduk. Şöyle netleştireyim. Şimdi tığımızı doluyoruz. Buradaki trabzanımızın başına değil, hemen yanındaki şu boşluğa tığımızı batırıyoruz. Hemen oraya bir trabzan yapıyoruz. Şimdi şu çaprazları oluşturacağız ya. Hemen tığımızı doluyoruz. Burada batması zor olduğu için, en başlarda batması zor olduğu için ben buradaki boşluğun içerisine batıyorum. Boşluğun içine batıp çıkarıyorum bir trabzan. Tığımın başını doluyorum. Bu yanındaki değil, bir diğerinin başına batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Burada bir boşluk kaldı. Şimdiki yapacağımız trabzanı da buraya batacağız. Tığımızın başını doladık. Hemen yanındaki, şöyle göstereyim, batıyoruz ve bir trabzan yapıyoruz. İşte bu şekilde çaprazımızı tamamladık. Hemen kutucuğun içerisine iki tane trabzan yapıyoruz. Normal şekilde. Sadece modeller bu üstlere gelecek şekilde olacak. Şöyle netleştireyim.
üç tane zincir çekiyorum. Aynı kutucuğun içerisine iki trabzan daha yapıyoruz. Şimdi ben sizlere göstereceğim. İpim, şöyle ipimi açayım. Şimdi hemen yan tarafında tığımızın başını doluyoruz. Buraya değil bir diğerine, buradakini değil bir diğerine batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Hemen tığımızın başını doluyoruz. Şimdi de buradaki boşluğun içine, en baştaki boşluğun içine batıyoruz. Böyle tığımızın başını doluyoruz. Buradaki boşluğa değil bir diğerine batıyoruz. Bir trabzan oluşturduk. Hemen şuradaki boşluğu görüyorsunuz değil mi? Buraya batıyoruz. Tığımızın başını dolayıp hemen kutucuğun içerisine iki tane trabzan yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. iki tane trabzan daha yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Tığımızın başını doluyoruz. Buradaki boşluk değil, hemen buradaki boşluğa şöyle göstereyim. Buradaki boşluk değil, bir diğer boşluğun içerisine batıyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. Hemen başındaki boşluğun içerisine batıyoruz. Tığımızın başını doladık. Buradaki boşluk değil, buradaki boşluğa. Böyle böyle devam edeceğiz. Kutucuğun içerisine iki tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. Her sıramız bu şekilde devam edecek. Şimdi size burada bağlamayı bir üste nasıl çıktığımı tekrar göstereceğim. Böylelikle sıramızı tamamladık. Tığımızın başını doladım. Buradaki başlığa birazcık orada derin batıyorum ki daha güzel dursun diye. Hepsini aynı anda çıkarıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Tığımı hafif kaldırıyorum. Doluyorum bu şekilde. Buradan arkadan geçirerek, eğer sizler zorlanırsanız zincir çekerek bir üste çıkabilirsiniz. Hemen yanına bir trabzan daha yapıyorum. Buradayken e, bu başa batamayacağımız için bu aradan geçireceğiz. Ben size yine göstereceğim. Tığımın başını doluyorum. Burası değil, ilk battığımızda bir atlıyoruz ya, bir trabzan atlamamız gerekiyor. Buradaki değil, buradaki başa batıyoruz. İkinci trabzanın başına batıp bir trabzan yapıyoruz. Burada başına zor batacağımız için tığımızın başını doluyoruz. Bu aradan geçerek bu şekilde böyle böyle yanındaki boşluk değil, bir diğerine. Şimdi buradakine batacağız. Bu şekilde çok basit, kolay. Dediğim gibi sadece motif olarak düşünmeyin. Ee, çanta ya da bunu daha büyüterek bluz yapabilirsiniz, panço yapabilirsiniz. Her şekilde kullanabilirsiniz. Bu yanımızdaki değil, bir diğerine batıyoruz. Sonra diğer yanına batıyoruz. Hemen kutucuğun içerisine bir ve iki, üç tane zincir çekiyoruz. Hemen kutucuğun içerisine bir, pardon, şöyle düzelteyim. Burayı yeniden yapayım. Bir ve iki. Bu yanındaki değil, bir diğerine. Hep e, yaparken bir diğerine atlayarak, ama çapraz olacağı için şimdi buraya battık, geleceğiz, bir diğerine batacağız. Buradaki değil, bir diğerine. Hemen çapraz yapıyoruz. Yanındaki boşluğuna batıyoruz. Hepsi trabzanın başlarına. Bu değil, bir diğerine. Hemen yanındakine. Böyle böyle sıramızı devam ettiriyoruz.
İkinci trabzana battık. Hemen yanından çaprazımızı yaptık. Bir diğerine batıyoruz. Arada boşluk kalıyor. Hemen yanındakine batıyoruz. Böylelikle çaprazımızı oluşturduk. İster beş sıra yapın, ister altı sıra yapın, ister çok küçük küçük motiflerle yapın, değerlendirin. Yani ben bu motifi her şekilde değerlendirmeyi planlıyorum. Ee, on sıra yapın. Yani bir panço yaparken dolana dolana yaptığımız bazı pançolarımız var. Ee, benim sayfamda da var. Yağmur Butik iki bin yedi sayfasında da görebilirsiniz. Ee, bluzlarım var. Bu şekilde büyük motifler yaparak arkalı önlü birleştirdiğim bluzlar var. O şekilde bluzlar yapabilirsiniz. Çok güzel. Yani bu modeli her şekilde değerlendirebilirsiniz. Zaten birçok arkadaşımız çantalarda, bluzlarda değerlendirmiş ama motif olarak dediğim gibi ben pek görmedim. Yapmış arkadaşlarımız vardır belki ama ben görmedim. Ee, çok hoşuma gitti motif olarak. Sizler de yapabilirsiniz. Buraya batıyoruz. Hep bir tane atlıyoruz. Bir diğer trabzanı gerideki trabzana yapıyoruz. Buradan da tığımızı dolayıp bu şekilde batıyoruz ve çıkartıyoruz. Şimdi motifimiz bu şekilde. Dediğim gibi siz istediğiniz büyüklükte, istediğiniz sıralamada, e, yapabilirsiniz. E, on sıra, on beş sıra, ne kadar istiyorsanız üç sıra, beş sıra, sayılar size ait. Kaç sayıda yapmak istiyorsanız motifimiz bu şekilde. Şimdiden yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.